Evet arkadaşlar, çok uzun bir süre oldu.
Uh.
Bugün yanıma yine Uras'ı aldım.
Uh.
Konuşma. Bugün çok fena geliştik. Bende elli dört savaşçı var. Sende kaç savaşçı var lan?
elli altı.
Çok fena geliştik. Şimdi çok fena şeylerimiz var. Bu Lily. Uras'ta da Edgar var şu anda. Hadi Uras başlayalım, hadi bakalım çift hesaplaşma. Arkadaşlar çok uzun bir süre oldu. Goal Battle falan videosunu attım. Bir ay mı ne olmuştu? Video çekmeye üşeniyorum kardeşim.
Işeniyor. Işeniyor abisi.
Bunu editlemesi var, şey yapması var. Çok üşeniyorum.
Hadi hadi. Hadi al onu hızlıca.
Ben hadi oğlum sen de dal.
Ben alırım ya.
Al sen. Ya karakter.
Orta, ortaya gitmeyelim ya. İlk biraz toplayalım. Nereye gittin lan?
Kayboldum. Ananı. Oğlum beni fırlattı. Beni fırlatabilirler mi?
Fırlatabilirler.
Anam. Oğlum şu canıma bak. Kaç kişi kaç kişiye yok.
Süper şarj var mı sende Lili'de?
Da kaç kişiye daldım sen bir görsen. Videodan izleteceğim bak sana kaç kişiye daldım görürsün.
Ben bir iki kişi öldürdüm. Şu an ölüyorum ölüyorum. ölüyorum. E Egemen öldü. Efendim.
Ha, Uras kapıyı ört lan, kalk. Ölüsün sen zaten.
Beş saniye.
Ölüler konuşmaz. Öldüm. Üçüncü olduk.
Egemen yüzünden kaybettik.
Oğlum üç kişiye dalmışım lan tek.
Ölmeseydi. Ya bir çıksana.
Yürü hadi.
Oğlum çok fena burası.
Ben Mortis alacağım ya.
Mortis var ya sende.
Mortis'i alacağım alacağım.
Ha.
Mortis.
Beni geçsene şeyden.
Ne?
Şimdi
He. Geçeyim. Oğlum bize neyde görev var lan?
ben Edgar'la devam edeyim mi?
sekiz savaş kazan on altı.
Başka karakter mi alayım?
Sen başka karakter al ya oğlum, Edgar ne?
Ee, ne alsam ne alsam.
Oğlum yeni görevde on dokuz saat.
Onun, onun, onun bende Poke'ye böyle bir kostüm gelmiş.
Bende de var oğlum o Poco kostüm, bekle.
Çizici po Poke yazıyor.
Poco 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 Poco.
Gösterirsin. Ben başka.
Heh al burada. <coughs>
He tamam.
Onu bedavaya verdiler.
Oğlum sana iki tane gelmiş. Şunları almıyor musun sen?
<coughs> Gerek yok.
Alsana, gelişiyor ama.
Çekil çekil çekil.
Rico'yu alacağım ben ya.
Tamam, Mortis'e devam hocam.
Hadi.
Hadi başla. İkimiz de aynı anda bastık. <coughs>
Oğlum ne yapıyorsun? Bunu kıracağım.
Bir şey olmaz. Kırılmaz oğlum bu.
Tütütütüt. Yu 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 yu.
Berat onu mu seçtin?
Herkesten, herkesten ses çıkıyor. Mortis. Ringarabu.
Ben alırım bunu, sen onu al.
Şurada da var kutu, onu da alalım. Ne olur ne olmaz.
Nereden? Geliyorum.
Aldım ben, aldım. Ne yap? Mortis öyle bir özellik gelmiş. Çok güzel var. Nakavtta çok, çok işime, işime yarıyor.
Senin işine bir şey yaramazdır. <coughs> Roblox Kral. Bana, ben aldım.
Duy, duymadım sanma.
Burası alsana oğlum o şeyleri.
<laughs> Aldım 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 aldım.
Aldın mı? Oğlum, oğlum beni öldür.
Gel bakalım.
Zehirlendim ki oğlum ben. Ko şey.
Ben öldürürüm onları, bekle. Colt mu zehirledi?
Yok, Colt beni nasıl zehirleyecek? Of.
Colt, Colt zehirliyor ya.
Son anda kaçtım. Colt değilmiş.
Sen de gel. Ah öldüm lan.
Nerede öldün lan?
Şş, seni zehirleyen kişi var ya, öldürdü.
Oğlum bu, o burada arkamda.
Ha, Colt, Colt mu? O e, şeyde zehirliyordu.
O Colt mu?
Bir tane karakter vardı. O da zehirliyordu attığında. E, yeşil bir şey. Boya gibi bir şey.
Ah geldin. Sen kime?
Öyle hayırdır da. Sen bize mi saldırıyorsun da?
Da. Oğlum adam ulti açtı. Adam ulti. Oğlum.
Onu da öldürürsün.
Öldüremem. Şeyim yok. Canım.
İşte bu öldürdü beni bak.
Sen, oha o ne lan?
Bak tekrar öldürdü.
Oğlum bu hangi karakter?
Ee, adı neydi onun? Şeyin ablası var ya.
Ha neyin ablası?
E,
Oğlum bu sen kime dalıyorsun?
ya unuttum onun adını.
Oğlum Bonnie'yi ölmem ya.
Hem bu Bonnie'nin ablası o değil ki.
Bonnie'nin ablası Colette.
Ko- Colette. Colette değil Bonnie'nin ablası, ne diyorsun sen?
Bonnie'nin ablası Colette. Oğlum Bonnie Maxim'in modunu açtı. Hayır. Tam zamanında ya.
Oğlum tam zamanında mı? Yes be. Ben canını azalttım, sen vurdun.
Dört kişi öldürmüşsünüz. Uras iki kere ölme ne?
Ya bir şey olmaz. Ender geldi. Çok kötü yani. beş yüz, dört yüz. Oo. O.
No efsanevi.
Seni gidiyor bence.
Sen görevlerini yapmadın mı?
Oğlum diline bassana.
Geç geç geç. Elimle basmıyorum ben. Bununla basıyorum. Ama basmadım.
Oğlum
Şu, ben, ben şu dükkandaki şeyi alacağım. Şu altmış dört oldu.
ben de alayım.
Senin paran yok ki o kadar.
Al hadi al. Hayır ben bunu alacağım oğlum. Onu değil.
Bak.
<coughs> Hadi. Bakalım ne çıkacak.
Bekle.
Bas. Sevgili kutusuna basıyor herkes. Burası bu çöp çıktı ya.
Çöp çıktı. Boşuna harcadım.
Oğlum ona kostüm alırdın. Karakter çıkıyordu.
Kostüm şeyi geldi zaten. Of ya.
Kazıklandı.
Kazıklandık.
Arkadaşlar bakın şunu aldı. Bekleyin bak göstereceğim size. Birliği aldı, kazıklandı. Bizim elmasımız yok kardeşim.
Başka karakter mi seçeyim?
Biz fakiriz.
Başka karakter seçeyim mi?
<laughs> Allah bilir sen kendine kalmış şey yok.
M S Ems mi seçeceğim? Seçsem yani. Ne zamandır oynamıyorum.
Oğlum bir dakika bunun şeyidir.
Frank mi seçsem? Yok.
Bunun şeyine nereden giriyordu?
Gale mi seçsem? Gale. Gale'ı yükseleyim de dokuz olsun.
Bekle.
Sersemletme vuruşu. Dondurucu buz. Hep o kadar altınım yok.
Şey nerede? Bu serisinde dört tane şey çıkmış.
Dört tane.
Evet. E nerede? Dört tane şey yazıyor.
Ha, o, o başka ya.
He.
Dört tane oyun kazanma şeyi sen ne?
He. Oğlum sadece dört oyun. Edgar'la kaç oyun kazanmışım?
Sıfır.
Hayır lan.
Hadi hadi oyna oyna.
Edgar'la benim otuz yirmi. <coughs>
Ya bugün oynadığın diyoruz biz.
He.
Niye olmadı lan?
Oğlum ben. Bas ama. Mortis Ringaraftu.
Mortis İngel. Mortis Türk görevi.
Hangi karakter seçtin ha?
Yo, karakter değiştirmedim ki. Bu karakter güzel. Adam Edgar var.
Ortada. Ben nerede? Akra, arkandaki.
Kalpli öldürdüm. Emzini öldürelim.
Uras!
Emzi ben öldürdüm.
Oğlum bak.
Aa, onun birini de öldürdüm. Nasıl öldürdüysem.
Oğlum siz kime lan?
Oğlum.
Oğlum ben şeyi seçtim. Lily'yi seçtim zannediyor.
Gelin bakalım. Öldüreceğim sizi. Eyvah. Ya bu çok kötü ya. Buna sataşmak istemiyorum. Lan nasıl öldürdüm ben onu?
Oğlum Cordelius'a Cordelius'a hafife alma.
Bunu da öldürüyormuşum.
Cordelius'u seçeceğim ben bu turda
Cordelius'u öldürdüm ben az önce.
<clears throat> Nasıl nasıl olduysa artık bir şanslı olmuş olabilir.
Mehmet mi gel?
Ha lan öldürüyor beni.
Oğlum. Of.
Allah Nita'yı.
on beş tane şey güç puanı.
Eee kaç kişi öldürdük sandın bizi. E bekle ben de gideyim, ben öldüreceğim onu.
Oğlum ben öldüreceğim. Sen niye öldürüyorsun?
Senin kilini çalırım ha. Selamun aleyküm.
Selam. Oha! Tam zamanında doğdu ya. Ben aldım.
Ya Egemen öldürmüş.
Hayvan mı?
Acaba kaç karakter öldürdüm? Dört sana dört.
Bir kere ölmem var benim. Bir şey yok.
Ender. Süper Ender. Süper. En... Boş.
Süper Ender gitti ya. Boş verdi.
Ay onu yalıyorum bir de dokunuyorum ya.
Destansı iki tane.
Esas çok Bonnie geldi sandım.
Kostüm. Kostüm. Oğlum bende Bonnie var zaten.
iki yüz şey geldi.
Bende Bonnie yok mu?
Aa dur dur dur.
Şimdi Cordelius'u mu?
Aa, almışım bunları.
Bir bakayım Cordelius'a. Cordelius'u mu seçsem? Yoksa Spike mı?
Bak.
Spike seçeyim mi?
Dur dur. Nerede başka bir şans?
Uras, Cordelius'a bu kostüm de alabilirim. Lily'ye o kostümü alacağım. Keşke bunu alsaydım Cordelius'a.
Odin Gordeus.
Çok güzel değil mi?
E M Z. Evet bakalım seçsin.
Sen de Cordelius yok tabii. <laughs> Kaç efsanem var lan?
Dur sayayım. Başta var mı? Yok. üç. bir, iki, üç. Efsane pek kullanmıyorum. Melodi mi alsam? Sırf melodi değil. Normal melodi daha iyi. Sırf melodi sarı lacivert.
Ben Mortis'e devam da bekle. Ben Spike alacağım ya.
Ben Mortis mi alsam?
Ben Spike alacağım. Oğlum senin Mortis'in ne ya? O ne?
<laughs>
Burası o ne ya oğlum?
Hmm. Of, yüz dört elmas.
Burası o Mortis ne ya oğlum? Hadi seç sen hadi Mortis. Ben Spike alayım.
Yok yok ben Gale seçeceğim.
<coughs> Gale iyiymiş ya. Oyundan atacaktı ya. Hmm. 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 Of, on bir dakika olmuş. Bu son
Ronaldo kim acaba orada?
bir kişi aldım ben.
Bunun normal şeyi kötü.
Oğlum bu çok iyi karakter ha Spike.
Speak ak.
Bak burası izle. Bunu üç vuruşta öldüreyim mi şunu?
Bir vuruşları öldürürsün sen onu. O, o, o bende var he o karakter.
Hangisi? O Gale. O.
Gale değil.
Bak.
Gale diyorum ya adam.
Öldürdüm.
Kurabiye adam. Kurabiye adam.
Hangi kurabiye lan?
Oğlum, oğlum o karakter ben... Oğlum hanginize dalacağım?
Oğlum.
O kurabiye adama mı kalın?
Uras Search var burada. Senin adını çalmış.
Lan öldür onu.
Şaka şaka.
Sen neredesin ya? Eyvah, senin öldürdüğün kişiler canlanmış şu an. Senin peşindeler. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda ölmek üzereyim. Tak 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 kapıda kim var? Hı, ölmedim.
Benim sayemde ölmedin.
Ya ya.
Aynen. Bak oraya o şeyi atlasaydım adam seni kovalıyordu.
Gel lan buraya.
Köpek kovalarmış gibi.
Gel lan buraya. <laughs> Köpeğin önüne ekmek atar gibi. Kitap okuyor. Bilmediğim yerden geldi.
Oğlum ulti.
İki kere iki kaç lan?
Aa ulti. Ultim.
Oo, adamın zihni fırıltı ettim. Görmeliydin, çok önemli.
Dönüttün lan beni.
Delirttiniz lan beni.
Ben ne attım ultiyle?
Ne bileyim ben.
Oğlum sen iki kişi öldürmüşsün.
Bu karakter kötü geldi bana. One, two, three, four.
One, two, three. Efsanevi atmazdı ki. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Hayır, devam edelim.
Yok.
Neymiş o?
Oğlum on beş dakikaya kadar çekiyorum ben videoları, uzun yapmıyorum.
Evet, tamam hadi geç geç. Kapatın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. <clears throat> Arkadaşlar bakın şurada Egemen Tuna yazıyor. Hemen bana isteklerinizi atın, beraber oynayalım. Görüşürüz.
Şu.